Arkadaşlar merhabalar, UkaB ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans Temmuz ayı Klan Savaş Ligi'nin 4. gününü canlı saldırılarla gerçekleştireceğiz. Bugün 5 hesabımla birden saldırı yapacağım. 5 hesabımın saldırılarını da canlı canlı sizlerle gerçekleştireceğim. Umarım beğenirsiniz. 5 farklı belediye binası 9, 10, 12, 13 ve 14 belediye binalarıyla saldırı yapacağız. Küçükten büyüğe doğru ilerleyeceğiz. Önceliğimiz 9'la başlıyoruz arkadaşlar. Genelde karşımızdakilere saldırıyoruz. Üst taraflara girmiyoruz. Klanda böyle bir karar aldık. En fazla yıldız alanında en sonunda hediye takdimini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak bu köye saldırımızı gerçekleştirelim. Bizden düşük belediye binası, genel olarak belediye binaları düşük bu savaşta. Bakalım görevimizi başarıyla yerine getirecek miyiz? Şimdi şu hava savunmalarını patlatalım. Evet, şimdi daha sonrasında da şuradan köşelerden girişleri gerçekleştirelim arkadaşlar. Ve 3 yıldız için elimizden geleni yapalım. Amacımız hava savunmasını yok edip sonra o hat üzerinde ilerlemek olacak, biliyorsunuz. Her zaman yaptığımız taktik. Şuraya da dondurmayı da harcayalım. Ondan sonra gerisi gelir zaten. Evet. Bir tane balon ölmüş oldu orada ama olsun, sıkıntı yok. Böylelikle yoluna devam ediyor askerlerimiz. Bundan sonra asker ölür mü bilmiyorum ama sonuç 3 yıldız olacak arkadaşlar. Bundan eminim. Evet arkadaşlar, yapacağımız saldırıların hepsi hava saldırısı olacak. Ejder, balon, hatta yarasa saldırılarımız da gerçekleşecek. Ama tabi savunmalara göre, belediyelere göre belki büyüleri kullanmayabiliriz. Rakip klan birazcık bizden düşük. Düşük oldukları için de çok fazla full şey kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Umarım bu savaş liginde ikinci olur. Bir üst lige yükseliriz. Klanımızda kazandığımız her savaşla beraber gelişimini gösteriyor arkadaşlar. Evet, 3 yıldızımızı gerçekleştirdik. Güzel bir galibiyet oldu. Şimdi hemen diğer saldırımıza geçelim arkadaşlar. Dördüncü köyümüzle beraber ikinci saldırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü köyümüz 8. sırada, hemen karşımızdaki rakibe saldıracağız. Evet, X'yi var. Havaya bakıyor.
Neredeyse dışarıda ana bina. Ama bizim ana binayla işimiz yok. Hava savunmalarının üzerinden gideceğiz. Ana binaya en son geleceğiz. Geçen sefer de böyle bir hata yapıp tek yıldızda kalmıştım ama bu sefer inancımız tam, saldırımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi burada yok etme işlemine başlarken neden buradan başladık arkadaşlar? Çünkü püskürtücüleri de işin içine aldık. Sonrasında buradan girdik. Bayağı bir sağlam aldık. Burayı da aldık mı olay tamamdır arkadaşlar. Saldırıya geçebiliriz. Bebek ejderleri aşağıya doğru sürüklemek adına bu şekilde saldırıyı gerçekleştiriyorum. Bebek ejderler olayı aşağı sürüklemesinler diye. Evet. Şimdi X'yi bayağı bir hızlı ateş ediyor. Evet, hava patlatıcıları da meydana geliyor. Balonlara denk gelmesi bizim için avantaj. Ejderlerin canını çok azaltmaması iyi bir şey. Evet, X yayını da aldık. Artık önümüzde çok güçlü bir şey kalmadı. Aşağıda bir X yayımız mevcut. O X yayına gelene kadar zaten biz askerlerle sağ salim çıkartırsak sorun yaşamayız. Evet, şu büyücü kulesi de neredeyse balonları bitiriyordu ama olmadı derken bu sefer balonlar bitti. Neyse, sıkıntı yok. Bebek ejderler de orayı bayağı iyi açtı. Aşağı doğru kayarlarsa daha da iyi olacak. Büyücü kulesi giriyor. Oo. Bütün Tesla'lar orada bir aradaymış. Evet. Ejder X yayına odaklandı. Onun X yayına odaklanması bizim için güzel bir şey. Gördüğünüz gibi klan kalemi kullanmıyorum. Barbar kralı kullanmıyorum. Okçu kraliçeyi kullanmıyorum. Bu şekilde saldırımı gerçekleştiriyorum. En azından benden bir tık aşağıda olan belediye binasına karşı böyle bir saldırı gerçekleştirmek benim adıma güzel bir şey. Çünkü kendimi bu şekilde eşitliyor sayılırım rakip takıma karşı arkadaşlar. Bakalım 3 yıldız rahat bir şekilde gelecek mi? Sürede 50 saniye kaldı. Bu süre bizi zorlayabilir. Bu süre bize zarar verebilir ama umarım düşündüğümüz gibi olmaz. Tesla'lar şimdi vurmaya başlayacak ejderlere. Barbar Kral'ın yürüyor olması bize sıkıntı. Evet. Son 30 saniye, çok az bir şey kaldı ama sonuçta Tesla'lar vurduğu için sıkıntı çıkabilir.
Neyse ki çıkmadı bir sıkıntı. Muhtemelen 10 saniye kala iş bitmiş kesinlik olacak derken iş bitti arkadaşlar. Güzel. İkinci saldırı gene bir 3 yıldız. Şu anda 2'de 2, 6'da 6 gidiyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir sonuç. Hemen diğer saldırımıza geçiyoruz. Üçüncü saldırımıza başlayacağız arkadaşlar. UkaB 3 köyünden saldıracağız. İki saldırımız da güzel geçmişti. Evet, şu anda bir canlı saldırı altındayız. Bakalım arkadaş bize nasıl etki gösterecek. Klan kalemizi dışarı çıkartmış. Çıkarttığı klan kalesiyle beraber de klan kalesini yok etmeye çalışacak. Lav tazını, ama çok zaman kaybedecek gibime geliyor. Bir dakikasını yemiş bile. Neyse ki aklına zehir gelmiş ama zehri bence biraz daha geç kullansaydı daha mı iyi olurdu acaba diye soracaktım kendi kendime derken evet, zehrin etkisi bitti ve hiçbir anlamı olmadı zehri kullanmasının. Evet, kötü bir saldırı yapıyor rakip takım. Böylelikle de kendisine faydası olmayacak. Neyse, o kendi çapında eğlene dursun. Biz saldırımıza geçelim derken bir saldırı daha geliyor arkadaşlar. Benim bekliyordunuz oyuna girmek için ya. Neyse, siz saldırınıza devam edin. Burada eğlenirken ben sizin köylerinizden bir 3 yıldız daha patlatayım arkadaşlar. Dördüncü köye saldıracağız. Vendetta üçüncü köye saldırıp 3 yıldızını almış. Eline sağlık kardeşim. Şimdi burada tabii bize tehlike arz eden kartal topu mevcut. Saldırılar ciddileşmeye başlıyor böylelikle. Barbar kralım ve koruyucum yatıyor evlerinde. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde büyüyorlar. Onlar büyürken de biz buradan saldırımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak şu ejderi sallayalım. O orada biraz yara açsın. Sonrasında bebek ejderler şurayı temizlesin. Onlar orayı temizlerken de biz etrafı bir inceleyelim. Neler yapabiliriz? Bebek ejderi kilitlenmişken Zeppelin'i salıyorum. Ana binaya yüklensin diye ama Zeppelin'i patlatıyorlar. Neyse. Problem değil. X-Ray de onları patlatıyor. X-Ray diyorum. Yetiler de onları patlatıyor. Evet. Ejder saldıramayacak gibime geliyor. Neyse, vurdu.
Güzel. Bir tane daha vurdum. Bütün orduyu sallayacağım arkadaşlar. Evet. Artık savaş bizim arkadaşlar. Bunun başka bir alternatifi ve açıklaması yok. Neden diye soracak olursanız elektromuz kartal topunu tek başına rencide etti. Oraya kadar girdi. Bu saatten sonra da çok fazla bir söze gerek yok. Köyü fulleriz gibime geliyor arkadaşlar. Şu hava püskürtücülerden bir kurtulsak hayatımızda çok şey değişecek. Evet, bak bu püskürtücünün hareketi bize elektronun ölmemesini sağladı. En azından elektro hala da ayakta. Vallahi süper oldu ya. Elektroya bak. Çok iyi getirdi buraya kadar olayı. Şimdi yarasaları kullanacağız arkadaşlar. Biraz daha bekletiyorum. Son bir dakika. Gerek kalacak mı kalmayacak mı derken biz yarasaları kullanalım. Yani ne gerek var? Ganimeti daha ne kadar kasacağız? Büyüleri dibine kadar kullandık. Kraliçeyi buraya sallayalım. Son 40 saniye büyüleri boşalttık. %97 artık savaş için galibiyet geliyor arkadaşlar. %100. Üçüncü savaş. Üçüncü 3 yıldız. Güzel bir galibiyet daha. Rakip izleye dursun. Bakalım rakip demin bize saldırıyordu. Ne yaptı? Wow, elinize sağlık arkadaşlar. Sıfır konusunda üstünüzü tanımıyorum. Şu adamın %49 alması bile mucize. O saldırı taktiğiyle beraber. Evet, neyse biz kendi işimize bakalım. Onlar saldıramaya dursun. Biz dördüncü saldırımıza geçelim. Evet, dördüncü ve son savaş yapacağız arkadaşlar. 5 savaş yapacaktım ama H4C1 hesabındaki savaşımı çekmedim. İyi ki de çekmemişim. 2 yıldızda kaldım %93'te. Zaman ayarlaması hatasıyla gene aynı olumsuzlukları yaşadık. Şimdi bu köye saldıracağız. 12. seviye belediye binası. Klan kalesi boş. Kartal topu gene en tehlikeli adresimiz. Direkt bu sefer şey yapmayacağım. Boşluk yapmayacağım. Direkt saldıracağım arkadaşlar. Tüm orduyu kullanaraktan. Şimdi elektroyu buradan sallıyorum. Akabinde bu taraftan da bebekleri sallıyorum.
Elektro oradan aşağı inerken biz yukarıdan ejderleri gönderelim arkadaşlar. Şimdi balonları ejderlerin arkasında, bir arkasından da koruyucu, en arkadan da şampiyonu gönderdik. Onlar oraya hükmederken bizler aşağı tarafa ineceğiz. Koruyucunun özelliğini kullanıyorum. Şimdi saldırıyı yemesin diye kartal topundan güzel onu atlattık. <clears throat> Çoklu cehennem kulesini de atlattık. Şimdi kartal topunu bu balonları alırsa, ha, tek balon varmış, o da alamadı zaten. Sıkıntı yok. Şampiyonun özelliğini kullanıyorum çünkü şampiyonu yiyecek bu cehennem kulesi derken yedi zaten. Evet, aşağı doğru iniyor askerlerimiz. Şimdi Zeppelin'i direkt kartal topuyla ana binanın üzerine yığacağız arkadaşlar. Direkt onları temizleyecek zaten Zeppelin. Evet, güzel. Zeppelin düşüşüyle kartal topunun yıkılması bir oldu. Akabinde Cehennem Kulesi ve ana binada gitti. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi buradan buz golemi gönderiyoruz. Peşine Barbar Kral ve peşine de Okçu Kraliçeyi attık arkadaşlar. Muhtemel olasılıkla büyüleri kullanmadan savaşı bitirmeyi deneyeceğiz. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Koruyucu kaybettik. Şimdi buz golem orayı evet dondurmuşken hemen Barbar Kralı oradan giriyor. Hem rakip Barbar Kralı hem de hava savunmasını patlatacak. Evet. 35'e 70 level bir saldırıda 35 level iyi direnç gösterdi. Sıkıntı yok. Son 50 saniye arkadaşlar. Muhtemel olasılık 3 yıldız geliyor. İlk sayı şu anda çift topla beraber hücum botu şeklinde saldırılarını gerçekleştiriyorlar. Kraliçenin özelliğini kullanaraktan rakibi temizliyoruz arkadaşlar. Son kalan bina, evet, yukarıda kalmış son 28 saniye. Problem yok. Okçu kraliçe geldi oraya. Bir vuruş yaparak işi bitirecek arkadaşlar. Evet, 3 yıldız geldi. Ana köyden de sıkıntı yok. Bu savaşı artık kazandık sayılır. Son bir saldırı kalmış takımımızda. Barış kardeşim, umarım o da saldırısını gerçekleştirip güzel bir yıldız alır ve savaşı en iyi şekilde noktalarız arkadaşlar. Şu anki puan durumuna bakacak olursak 3. sıradayız. Bet Kompagni karşısında 3 yıldız farkımız var. Onlar da daha saldırı gerçekleştireceklerdir muhtemelen. Önemli olan biz saldırılarımızı yapalım. Aradaki farkı koruyalım. Rakibin kaybetmesini bekleyelim. Kaybettikleri gibi de zaten biz kazansak herhangi bir sıkıntı yaşamayız ki yarınki savaşta, bir sonraki savaşta liderle yapacaklar. Orada bir kayıp bekliyorum yani bir ümitle bekliyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz. Umarım biz de galip gelir. Herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Biz de bir altımızdaki takımla oynayacağız savaşımızı. Umarım çok büyük sıkıntılar olmaz. Kadroda ufak tefek değişiklikler olabilir. Bakalım yarın ola hayrola diyelim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayanların da abone olmalarını rica ediyorum. Daha güzel videolarla tekrar karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.